Otizmli bireylerin sosyal hayata katılımlarını desteklemek ve farkındalığı artırmak amacıyla Türkiye Futbol Federasyonu ve Otizm Destek Eğitim Dayanışma Derneği işbirliğiyle anlamlı bir projeye imza atıldı. Otizmli çocukların fotoğraf kareleriyle milli futbolcuları buluşturan proje, düzenlenen sergiyle kamuoyuna tanıtıldı.
Türkiye Futbol Federasyonu işbirliğiyle gerçekleştirilen çok güzel bir organizasyonun e, haberi için buradayız. Tanıtımı için buradayız. E, Türk futbolunun kalbi Riva tesislerine hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun. Esas, esas sizlere alkışlamak lazım. Gerçekten çok güzel işler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ee, engel tanımıyorsunuz. Ee, bütün e, gençlerimizi Türk futbolunun e, yıldızlarıyla buluşturarak onların hiçbir şeyden e, geri kalmadığını, bütün e, işleri yapabildiklerini de en güzel şekilde gösteriyorsunuz.
Bravo.
Aslında bizim sizlere alkışlamamız lazım.
Sağ olun başkanım.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Hoş geldiniz.
Fuat Başkanım, siz de bir şeyler söyleyin lütfen.
Biz öncelikle toplumumuzun içerisindeki otizmli çocuklarımızın aslında e, bizdeki futboldaki markadaki gibi futbolda aynı şekilde sloganımız da yok.
Evet.
Sloganımızı tekrar ederseniz başkanım.
Futbolda fark yok, sevgi var.
Sevgi var. Biz bu şiarla yola çıktık. Bu şiarda da başkanımız böyle bir proje gerçekleştirelim deyince gerek Türk, Türkiye Futbol Federasyonu olarak gerekse az sonra içeride göreceksiniz bütün milli takımımızın oyuncuları olarak destek vermek istedik. E, oyuncularımız son derece keyif aldılar bu proje kapsamında. Çocuklarımızla beraber e, hareket ettiler. İçeride çekilen fotoğrafları göreceksiniz. Son derece profesyonelce yapılmış işler. Az önce Ceren kızımızla beraber bir Mecnun Başkanımıza sağ olsun bir e, bize gösterdi. Sohbet etme fırsatını gördük. Bu çocuklarımız toplumda gerçek anlamda diğer çocuklarımızdan fark olmayan, destek verilmesi gereken, destek verildiğinde aslında iç, içlerindeki ışıkları, cevherleri ortaya çıkan çocuklarımız. Biz de bu cevheri çıkartmak için sağ olsun ODEDDER Başkanımızla beraber bu destek doğrultusunda hep beraber çalışalım dedik.
Sağ olun.
Ee, sağ olsun Mecnun Başkanım, Futbol Federasyonu Başkanımız, e, yönetim kurulumuz bu konunun sonuna kadar arkasında durdu. Milli futbolcularımız çok keyifle çalıştılar. Dolayısıyla sizlere de böyle bir şey bizi vesile ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, buyurun başkanım, biraz da sizden alalım amacımızı, rica ederim.
Teşekkür ederiz. Çok güzel konuştunuz.
Rica ederim. Amacımızı en azından derneğimize.
Teşekkürler. Ee, güzel niyetleriniz ve konuşmalarınız için. Aslında söylenecek her şeyi e, iki başkanım da söylediler. Ee, Sayın Türkiye Futbol Federasyonu yöneticileri, değerli milli takım oyuncularımız, kıymetli basın mensupları ve bu anlamlı günde bizlerle olan değerli misafirler. Otizm Destek Eğitim ve Dayanışma Derneği olarak bugün burada Futbolda Fark Yok, Sevgi Var temasıyla hazırlanan bu özel serginin açılışını gerçekleştirmekten büyük bir mutluluk ve onur duyuyoruz.
Bu proje otizmli bireylerimizin A Milli Futbol Takım oyuncularını kendi objektiflerinden fotoğrafladığı, sponsor ve sanatın birleştiği, sporun ve sanatın birleştirici gücünü buluşturan çok özel bir çalışmadır. Futbolun evrensel diliyle verilmek istenen mesaj aslında son derece sade ama bir o kadar da güçlüdür. Farklılıklar değil, sevgidir bizi birleştiren. Otizmli bireylerin toplum yaşamına aktif katılımını teşvik eden her çalışma, farkındalıktan öte kapsayıcı bir anlayışın gelişmesi açısından büyük önem taşımaktadır. Bu doğrultuda bizler de dernek olarak sporun iyileştirici ve birleştirici yönüyle otizmli bireylerimizin sesini daha geniş kitlelere duyurmayı amaçlıyoruz. Bu anlamlı projede bize destek veren başta Türkiye Futbol Federasyonu'na, A Milli takımımızın tüm oyuncularına, projeyi mümkün kılan kıymetli ailelerimize, eğitimcilerimize ve emeği geçen tüm gönüllerimize yürekten teşekkür ediyorum. Diliyorum ki bu sergi toplumsal farkındalığın güçlenmesine, sevginin ve dayanışmanın yaygınlaşmasına vesile olur. Bu duygu ve düşüncelerle Futbolda Fark Yok, Sevgi Var sergimizin hayırlı olmasını diliyor. Katılımınız ve desteğiniz için herkese en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, yanı sıra sergimizde amacımız e, tabii ki birleştirici bir güçtü. Ancak e, katkı sunmak amacıyla, bir kaynak yaratmak amacıyla e, futbolcularımıza, değerli milli takım futbolcularımızla çocuklarımızın fotoğraflarını e, biz kıymetli sponsorlarımıza e, sunduk. E, kıymetli başkanlarımız da e, destek vereceklerini, federasyon olarak da kalan fotoğrafları alacaklarını ifade ettiler.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Federasyon olarak değil, yönetim kurulu olarak.
Yönetim kurulu olarak, yönetim kurulu olarak, özür dilerim.
Ben teşekkür ederim.
Bir teşekkür plaketimiz olacak. Ee,
O töreni içeride yapalım.
e, bir plaketimiz olacak. Ee, kıymetli başkanımız için hazırlandı.
Evet.
Böyle buyurun. Ee, tekrar tekrar tabii ki daha e, değerli, kıymetli şeyler sunmak isteriz ama bu da bugünün anısına kıymetli başkanım.
Yok. Bizim için gayet değerli. Ee, çok teşekkür ederiz layık gördüğünüz için. Biz ayrıca Adı Osmanoğlu e, adına bunu e, alıyoruz Türkiye Futbol Federasyonu için.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Nezaket ettiniz. Sağ olun.
Başkanım, bize sunmuş olduğunuz en değerli şey
Sağ olun.
Evet.
çocuklarımızla bizi bir araya getirdiniz. Toplumumuza çocuklarımızın ne değerli işler yaptığını gösteriyoruz.
Eyvallah. Sağ olun. Eyvallah.
Bu bize bu imkanı sunduğunuz için biz size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sergimizi beraber sergimizi gezelim.
Evet, beraber sergiye geçiyoruz. Basın mensubumuz da takip edebilir.
Onun için uğurlu geldin herhalde.
Sen uğurlu gelmişsin, transfer yapmışsın. Futbolcu. Arda'yla çok iyi anlaştılar, aynı yaştalar.
Öyle mi?
on dokuz yirmi işte Arda Güler'le.
Tebrik ederiz.
Çok sağ olun.
Ceren'cim sağ ol.
Geldik abi beraber. Metin.
Evet, dün akşamın kahramanlarından da bu da.
Deren, dün akşamın kahramanı.
Ceren bizi gerçekten gururlandırıyor.
Küçük Deren'imiz.
E zaten Türk milletine yakışan bir haslet. Onları da yerine getirdikleri için biz de gayet mutluyuz. Sağ olsunlar hepsi.
Kaplan.
Eylül de burada. Evet, Eylül otizmli. Hepsi buradalar.
Sola doğru. Sola, sola doğru.
Gel abi.
Sola doğru çık.
O gün uzun bir bekleme oldu başkanım. Takdir edersiniz ki çocukların bazıları
Şeye çarpma. Tamam Cumhurbaşkanım.